Arkadaşlar,
Bugün Red Ball oynuyoruz.
Arkadaşlar, hangi topu çektiğimizi en son bu topla oynamıştık. Şimdi futbol topuyla oynuyoruz.
Siz hangi spor dalıyla ilgilendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Ve birinci bölümden başlıyoruz. Buraları geçelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi topumuz iş başında.
Boşa kadar gidelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şu an derken
Alamadım.
Arkadaşlar,
Burada bir bug bulduk biz. Bunu böyle itiyorsunuz. Taşa kadar takılıyor. Buradan atlıyorsunuz. Böyle buradan. Sonra böyle buradan zıplıyorsunuz. Buradan
Uçuyoruz. Hop. Aa. Aa. Ben sıkıştım. Heh. Uçuyoruz. Lan. Arkadaşlar, bunu boğalım mı öldürelim mi? Boğacağız. Hop.
Bunu uzaktan böyle değil. Böyle buradan Bakın
Pu.
Bu arada bu öldürdüğünüz şey size doğru bakarsa pom diye hızlıca geliyor.
Örneğini göstereyim arkadaşlar ben size. Basıyoruz.
Ve boss'a mı gidiyoruz? Hayır.
Boss'a daha çok var arkadaşlar. Diye basıyoruz arkadaşlar. Oh. Şimdi şöyle şöyle götürelim. Şuradan zıplayalım. Tak. İndirdim arkadaşlar. Lan.
Araba ters gidiyor.
Aa, arkadaşlar araba bozuldu. Heh. Basıyoruz gaza arkadaşlar.
Burada örneği var.
Aa,
Bakın böyle size geliyor.
Pu.
Buradan. Ama bu hali gelmiyor direkt.
Şimdi arkadaşlar Spiderman oluyoruz. Hop. Hop. Pu. Pu.
Şimdi onun gardını alacağız derken öyle.
Hop.
Şimdi gardını alacağız, onun aldık.
Pu. Oy.
Ben Ece'nin
Aa, pu. Hadi arkadaşlar uçuyoruz. Pu. Pu.
Çok güzel bir geçti.
Pu.
Şimdi geçtik.
Vay. Aha geldi. Gel lan buraya. Sen kim hayırdır? O. O. Sen kim hayırdır lan? Bak. Sen de kim hayırdır derken.
Öldük arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hayır yolu bayırdır diyoruz ve gaza basıyoruz. Gel lan buraya. Aa. Bu gaza basıyoruz arkadaşlar. Hayırın yolu bayırdır. Pu.
Derken öldük.
Basıyoruz arkadaşlar. Bunların haddini bir bilmeliyiz. Gel lan buraya tak. Tak. Bastır gaza mıstık. Ah. Ah, pu. Yani şimdi çekişte bunu aşağı uçuyoruz. Pu.
Sesi nasıl ses çıkar?
Nasıl öldük arkadaşlar ya?
Bomba gibi öldük ya.
Pu. Oh. Arkadaşlar ve görüşürüz.